Ki tabii burada sadece işte İznik'e gelmeyecek, bazı ayinler de yapacak ve Papa gelmeden önce de Türkiye'deki Ortodoks cemaatinden de bir tepki de geldi. Yani Papa'nın ziyaretinin engellenmesi noktasında bir tepki geldi. Kendi içlerinde böyle bir şey de var, yani Ortodoks cemaatiyle Katolikler arasında bir çekişme de var. Geçtiğimiz sürede hatırlayalım, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan ötürü İstanbul'daki Rum Patrikliği sorgulandı. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman yani dünyadaki savaş bölgelerini de etkileyen bir durum haline de dönüştü aslında bu mezhepsel kavgaları. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Hristiyan dünyasında mezheplerin teşekkülü ve çeşitli konularda günümüzde de ihtilaf yaşadıklarını biliyoruz. Hristiyan dünyada yani 11. yüzyılda ikilik ortaya çıktı. Tam olarak 1054 yılında Katolik ve Ortodoks dünya birbirinden ayrıldı. Daha sonra 16. yüzyılda Martin Luther yeni bir yorum yaptı ve özellikle Katoliklerin Avrupa'da krallarla ilişki içerisine girmesi, siyasi çıkar hesapları peşinde koşmasına tepki göstererek bunları protesto etme anlamında işte Luteryenlik, Protestanlık mezhebi ortaya çıktı. Martin Luther bu yeni bir akım başlattı. Avrupa'nın önemlice bir kısmı Protestan, Amerika'daki da son derece Protestanlığın alt mezhepleri son derece yaygın. Protestanlığın diğerlerinden farkı aslında Hristiyanlık yani uhrevi bir din. Bu dünya hayatına ilişkin olarak bir hüküm normal mesajda yok. Temelde işte insanların iyiliğini istemek ve onların saadeti için dua etme falan var. Ama dünyevi iktidarla kavga ettikleri zaman Katolik ve Ortodokslar Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a metodunu benimsiyorlardı. Protestanlık farklı bir yorum yaptı Martin Luther'le birlikte. Bunu Max Weber Kapitalizmin Ruhu ve Protestan Ahlakı kitabında anlatır. Tanrı kimi daha çok sever? Tanrı aynı zamanda dünyada bir başarı ortaya koyan Hristiyanları daha çok sever. Bu bakış açısıyla sonra çok geniş alt bölümleri olan üçüncü mezhep ortaya çıktı. Hristiyan dünyada günümüzde papalık Katoliklerin merkezi hüviyetinde, Vatikan'da İtalya'nın başkenti Roma'da bir mahallede devlet hüviyetinde görev yapıyor. Yani statü olarak öyle, fakat aynı zamanda dünyadaki tüm Katoliklerin merkezi konumunda. Buna mukabil Ortodoks dünyasında bir parçalanmışlık var. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı millet sistemiyle imparatorluk içerisinde Ortodoksların varlıklarını sürdürmelerine izin verildi. Son dönemde, daha önceki zamanlarda da teşebbüs etmişti, Putin'le birlikte Rusya Ortodoks dünyanın patronajının Fener Rum Patrikhanesi olmadığını, esas Ortodoksların hamiliği görevini, merkezi sekreterya görevini Rus Ortodoks Kilisesi'nin yürüteceğini iddia etmeye başladı. Bu konuda yoğun kesif bir çalışmaya da başladılar. En son Ukrayna ateşkes taslağında bile bunu görmek mümkün. Ukrayna'da Rus Ortodoks Kilisesi'nin faaliyetlerinin kısıtlanmaması şeklinde oraya bir Rusya'nın müzakereci heyeti bir madde ilave ettirdi. Şimdi Ortodokslarla Katolikler arasında bir gerilim tabii eskiden beri var ama işte son dönemde papalar bir taraftan da bunu aşmaya çalışıyorlar. Bundan önce görev yapan Papa Francis'in ve 16. Benediktus'un Mehmet Ali Ağca'nın işte suikast teşebbüsünde bulunduğu Papa II. Jean Paul'ün böyle birlik mesajları var. Fakat pratikte çok da fazla bu etkili olmuyor. İki dini anlayışın bir takım konularda inanç ve ibadet konularında kendi aralarında farklılıklar da var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.